One minute, one minute, one minute.
Şarkılarıyla müzik dünyasını kasıp kavuruyor, yeteneğiyle herkesi şaşırtıyor. Enstrümanların efendisi İsmail Y K, gitar, ud, kanun, darbuka, buzuki ne ararsanız çalıyor. On parmağında on marifet İsmail Y K. Pop müziğin başarılı isimlerinden İsmail Y K'nın bu yönünü eminiz birçoğunuz bilmiyorsunuz. Onun çalmadığı müzik aleti yok gibi. Önceleri biz de inanmadık ve gidip yerinde tespit edelim istedik. Gördüklerimiz karşısında inanın çok şaşırdık.
Müziği sen de seviyorsun değil mi bizim gibi? Aramıza katıldın. Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Müziği kim sevmez ki İsmail? Sen bu kadar çok müzik aletini çalmayı hangi ara öğrendin? Biz asıl onu merak ediyoruz.
Benim küçük yaşlarda yani benim eee, oyuncaklarım müzik enstrümanlarıydı. Yani iki, üç, dört yaşlarımda hep bunlarla oynardım, bunlarla çalardım. Ve beş yaşımdan beri mesela gitar çalıyorum, bağlama çalıyorum.
İşin aslı şimdi anlaşıldı. Bu kadar küçük yaşta başlarsan çalmaya haliyle öğrenirsin. Neyse, göster bakalım yeteneklerini. Biz gördük de bir de seyircilerimiz görsün değil mi? İlk sırada ne var? Hmm, gitar. Hadi bakalım.
Peki o zaman beni neden karanlıkta bıraktın? Yüreğimi, bu canımı acımadan kanattın. Eğer bir gün geri dönsen sanma ki affederim.
Vallahi bravo. Şimdi enfes bir kanun taksimi geliyor. Hazır olun. Kulaklarımızın pası gitti vallahi. Sıra utta.
Ut, bunu da çok seviyorum. Bunun yeri apayrı tabii ki. Ee, hem hüzünlü şarkılar hem e, neşeli şarkılar biliyorsunuz çalabilirsiniz.
İçimiz kıpır kıpır oldu. Şimdi ne var? Heh, bağlama.
beş yaşımda başladım bağlama çalmaya. Evet, çok severim.
Biz de severiz İsmail. Çalsan da dinlesek artık.
Şu İsmail Y K ne yetenekliymiş. Baksanıza Yunan çalgısı buzuki'yi resmen konuşturuyor. Say say yorulduk. Kaç enstrüman oldu? Şimdi de kemanda sıra. Yok artık, daha neler. Bununla birlikte sekiz enstrüman oldu.
Vay be.